Buyurun efendim.
Değerli arkadaşlar, sizin de takip ettiğiniz gibi bu inşaat alanında saat dokuz sıralarında bir e, yangın meydana geldi. E, itfaiye ekiplerimiz dokuz on gibi buradaydılar. E, hemen yangına müdahale ettiler ama yangının tabii e, bugün şu an itibariyle elde ettiğimiz bilgilere göre e, inşaat malzemelerinin özellikle yanıcı plastik esaslı malzemelerin depolandığı alanda e, meydana geldiği ve e, orada tabii plastik malzemelerin e, niteliği itibariyle çok yoğun duman çıkardığı için etrafta da e, ciddi bir tedirginlik oluşturdu. Ama Allah'a hamdolsun sadece mevcut depoda meydana gelen bir yangın ve o yangın da şu anda arkadaşlarımız tarafından kontrol altına alındı. Yine itfaiye ekiplerinden aldığımız bilgi ve inşaatı yapan e, buradaki sorumlulardan aldığım bilgiye göre e, hiçbir e, yaralı ya da can kaybıyla ilgili hiçbir e, tespit yok. E, mevcut sayımda işçilerin tamamı dışarıda olduğunu e, tespit ettiklerini bana inşaat sorumluları ifade ettiler. Yine itfaiye erlerinden çalışan arkadaşlarımızdan hiçbirisinde de en ufak bir yaralı yok. En büyük tabii e, sevincimiz, en büyük e, memnuniyetimiz de burada. E, inşallah tabii bu tür kazaların hiç yaşanmaması en büyük dileğimiz. Ama görüyorum ki kamuoyunda da e, işte bu işi e, takip eden sizler gibi medya mensuplarında da ciddi bir e, bilinç oluştu. Bu bilinç inşallah önümüzdeki e, dönemlerde artık hem tedbir anlamında hem müdahale anlamında e, milletimizin, ülkemizin faydasına olacaktır. E, Allah bu tür kazalardan, bu tür sıkıntılardan hem Ankara'mızı hem e, ülkemizi muhafaza eylesin. Sağ olun.
Efendim kaç kişi çalışıyormuş?
E, e, henüz tam tespit etmemişler ama çıkış yeri belli. Depoda, depoda
Efendim yangının yalıtım malzemelerinden çıktığı iddia ediliyor.
tabii o kesin.
Kaç işçi çalışıyormuş bir de?
Onu henüz almadım ama belki arkadaşlar burada varsa ondan söyleyebilirler. Ama e, gördüğünüz gibi büyükçe bir inşaat. Dolayısıyla burada e, belli bir miktarın üzerinde işçi olduğunu düşünüyorum. Evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
O da henüz zaten e, arkadaşlar tespit edecekler. So soğutma çalışmaları devam ediyor. Ondan sonra zaten e, ateşin ve yangının çıkış kaynağına göre tespit edilecektir o. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.